Hadi bakalım, yine sezon hayırlı uğurlu olsun. Hilesiz bir oyun inşallah, hilesiz bir S on yedi olur. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ka-, YouTube'da, e, F C Tolga'ya abone olursanız, bir de Nimo'da canlı yayınlar yapacağız arkadaşlar sekiz hafta boyunca. Oralara katılırsanız iyi olur. Şimdiden bakalım. Yeni giriyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi neler var neler yok göreceğiz zaten.
Ne kadar seviyorum şarkıyı.
İzleyelim bakalım neler varmış. Bayağı iyi yapmışlar ya, güzel. Güzel şekil vermiş.
Ben de şarkı.
Bu ne şimdi? Heh. Pas yükseltelim bakalım. İlk önce bir R P'ye bakalım bir. Kıyafetler iyi, kıyafetler güzelmiş. Ben sevdim bu işi ha. Bakayım, uçak deseni de iyi bayağı.
Geliyor mu?
Var var, sesim var.
Geliyor geliyor.
Uçak deseni falan bayağı iyi lan. Başka var mı? altmışta var. iki set. Efsane destansı. Oo, mükemmel. Objesi falan bayağı iyi ha.
Pas yükseltelim bakalım ya.
altmışta bir tane destansı set var lan. altmış yedi herhalde.
Şimdi yüz U C mi almak lazım? bin dört yüz altmış G paramı. Önce bir hepsini alalım abi. Şunu seç, gösterme, tamam de.
Hop bak.
Suratsız palyaço seti. Görkemli şafak müziği.
Şimdi neler vermiş bakalım.
Suratsız palyaço şapkası. Görkemli şafak süslemesi. Görkemli şafak başlığı. Puan koruması ıvır zıvır. Başka var mı? Dokun başladan. Oo, uvaz muaz var oğlum. Evso. Ben beğendim. Oğlum kışlık uvaz gelmiş lan, kar. Allah Allah. Başka bir şey yaramaz zaten şu Datça da bir şey yaramaz ya. Tamam bunlar okey. Tamam tamam hepsi tamam okey. Bu ne?
Batu!
Hey.
Hazır mısın yeğen?
Evet.
Burada bunlar var. Şunun ikilik alalım. Arkadaşlar yani güzel bence.
Tolga burada mısın kanka?
Değilir yani. Buradayım kanki, video çekiyorum, dur bir. Maskeler falan bayağı iyi arkadaşlar, alınır yani.
Kanka nasıl lan Royal Pass sence?
Bence güzel kanki, fullenebilir yani.
Fena değil.
Fullenebilir yani.
altmıştaki kıyafeti sen hangisini alırsın sence?
O Firavun gibi var ya, onu alırım.
Değil mi?
Bakayım bir.
Hı. Şimdi anasını satayım.
Görkemli ölümcül orak seti mi diyorsun?
Şu her önüne gelen geçen R P alıyor da o bütün setleri giyiyorlar ya. R P kombini yapıyorlar ya.
Bence şu ölümcü ölümcü orak seti güzel ya.
Çıldırıyorum da ben o zaman.
Ben bunu alırım. Ölümcü orak seti daha almam güzel bence nedense.
Tolga burada mısın kanka?
Buradayım kanki, burada. Video çekiyorum da. Şu altmış seviye bayağı iyi kanki. Şu şeyi alırım ben yani, ölümcül orak setini alırım.
Beğendim, bayağı güzel. Şuradan dur bakayım ya. Bizim burada nevaleler vardı, onları bir açalım. Fatih oluyoruz arkadaşlar. Her sezon Nimo'da canlı yayındayız arkadaşlar. Buyurun gelin. Fatih'e kasacaksınız. sekizinci sezon, şey on yedinci sezon bitene kadar full buradayız. sekiz hafta boyunca. Buradan başka bizim şurada bir şeyimiz vardı. Şunu açalım. Ben şunu alalım abi şunlardan. Şuradan rütbe al dese kaç tane alırız ki? Dur bakayım. Rütbe al desen. İki rütbe mi alabiliyor? Neyse dursun bakalım şimdilik ya. Şuradan premium sandık açalım biraz. Tek tek açınca güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum. Çöp ya. O kadar sandık açıyoruz. Çöp çıkıyor ya. Geç ya. Şunlardan bir seri seri basalım hemen.
Lan kırk yedi tane klasik sandığım var. Vurayım mı lan Batu?
Vur, vur abi vur.
Neyi anlamadım kanki.
kırk yedi tane
<clears throat> Ben de sana vuracağım yani.
Valla başka bir şey var mı? Yok kanki ya.
Biyonlu boş.
Ya bu şey diyor adamlar.
Ne ondan demiyorum. Genel olarak başka bir şey var mı? Alınacak mı alınacak bir yerden bir şeyler yok.
Bu dördüncü sezon,
Lan o bak. Tüh, Allah belanı verecek.
bu dördüncü sezonla beşinci sezonun seti falan geliyor diyorlar.
Oğlum şey de güzelmiş lan. O fire muhabbeti var ya bak, şapkasıyla kıyafeti de iyiymiş baya. Bunlar da alınır yani.
O, o, o set çok güzel ya. O da böyle tam, tam zengin seti.
Ben beğendim ya. Yani setler alınır kanki. Alınacak şeyler yani setler.
Hı.
Şuradan rütbe aldı. İki rütbe alalım ya. R P'ler, ıvırlar zıvırlar var zaten herhalde.
Tamam, güzel. Arkadaşlar R P bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz yorum atıp like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.